Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta modelimiz üç yüz on altı yirmi dört kodlu bir Zeus Bolt tria. Türkiye fiyatı on bir bin küsür şu an. Yoksa on iki bin miydi? Tam şey yapamadım. Şimdi şöyle bir poşeti sarılı olarak geliyor. Bunları normalde pek göstermiyorum ama ben göstereyim. Çünkü aldığınızda ne alacağınızı tam olarak bilin. Bunlar bakın bu şekilde böyle barkodlu ve poşetli olarak geliyor. Kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriği tam. Şöyle iki tane belgesi var. Bir de kutu renginde bir silme bezi. Hemen saatimize geçelim. Saatimiz yüz metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Camı safir katkılı Flame Fusion kristal diye geçiyor Invicta'da. Çizilmeye karşı minerale göre biraz daha dayanıklı bir cam. Ee, mekanizması, buradaki mekanizması Swiss Made Ronda sekiz bin kırk N. Burada dikkat ettiğiniz gibi saniye bakın sol tarafta ama düğmesi bu tarafta. Şimdi Invicta'nın bu sekiz bin kırka ait olan mekanizmalı bazı saatleri var. Orada tabii ki mekanizmayı şöyle koymuş. Yani o saatleri şöyle düşünün. sekiz bin kırk olan ve düğmesi yanda olan o saatlerde mekanizma bu şekilde çalışacak. Saniye alt, altta olacak. Bu modelde ne yapmış Invicta? Düğme kısmını buraya almış. Yani mekanizmayı şöyle çevirmiş. Bu taraftan böyle almış. Bakın ayar kısmı hemen altta. Hatta mekanizmada şöyle bakalım. Bakın. Şu an çalıştırdım. Bu kronometrenin saniyesi. Kronometrenin onda bir saniyesi. Üst taraf kronometrenin dakikası. Sağ taraf haftanın günü. Ee, sol taraf şurası sani-, saatin saniyesi ve ayın günü var. Bakın sekiz demiş. Tekrar durdurmak için yine sağ alttaki tuşa basıyoruz. Ve sol alta basınca da saatimiz kronometresi sıfırlanmış olacak bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bu saatin en önemli özelliği ne? Bir saat burada var. Magnumlarda ne vardı? Magnumlarda şurada bir saat vardı. İkinci saat. Ee, o da ne işe yarıyordu? Mesela yurt dışına falan gittiğiniz zaman burası mesela Türkiye saati oluyordu. Burası da mesela gittiğiniz yerin saatini mesela ayarlayabiliyordunuz veya tam tersi. Şimdi bu saatte sağ tarafta bir tane daha saat var. Bir de sol tarafta bir saat daha var.
Şöyle göstereyim hatta. Peki bunlar ne? Bunlar tam olarak saat. Yine Ronda'nın bin otuz iki mekanizmasını kullanıyor. Ee, bu şekilde gözüktüğüne bakmayın. Böyle bunlar sanki böyle şeymiş gibi, böyle sanki böyle bir barometre, işte sıcaklık ölçer, bilmem ne yapar falan filan gibisinden değil. Bunlar analog saatler arkadaşlar. Ve buradaki saat de saatten başka bir şey değil. Swiss made mekanizmalı bir, e, şey kullanmışlar, saat kullanmışlar. Hatta bunun ayar tuşu bakın dikkat ettiğiniz gibi alt tarafta. Alta çekerek bunu ayarlıyorsunuz. Böyle. Bu şekilde. Şimdi öbür taraftakine bakalım. Ayaklarım uyuştu. Öbür taraftaki de aynı şekilde. Yine saat. Şimdi daha fazla yakınlaştıramıyorum. Ee, telefonum gösteremiyor. Daha yakında olan şeyleri odaklayamıyor. Şöyle yaptığım zaman işte ekrandan basıyorum ama hmm, olmuyor. En yakın şu. Arkasına da bakalım şöyle. Neler var? Arkasında bir kons numarası var. Güzel. Kons numarası neydi? Kons numarası müşteri numarası demek. Consumer yani müşteri. Saatin orijinalliğini teyit ettirebiliyorsunuz buradan. Bakın hemen şu kısımda. Cons no diye yazıyor. Zeus Bolt tria. Yani üçlü saate bir vurgu yapmış. Invicta burada. Gelin şimdi bir ağırlığına bakalım. Bir de kasa boyunu ölçeceğiz. Şöyle etiketle beraber koyuyorum. dört yüz kırk bir nokta dört gram diyor benim terazime göre. Ortalama doğrudur. Bir de kasa çapına bakalım şimdi. Şimdi kendi sitesinde elli altı nokta üç yazıyordu. Şimdi bakalım şuradan şuraya tam olarak ne kadar? elli dört nokta üç, hatta şöyle yaparsak ha elli altı nokta iki, evet doğru. Şimdi en alt kısma gelirsek elli altı nokta iki ama üstlere doğru biraz daha böyle küçülüyor. Onu söyleyeyim. Yanlara doğru hafif genişlemiş. Şöyle bakarsak daha iyi anlaşılıyor.
Bakın. Ama doğru, tamamını alırsak şu şekilde en geniş yerinden elli altı nokta üç, elli altı nokta iki. Evet, doğru. Bir de şöyle kalınlığına bakalım. yirmi dört nokta iki demiş kalınlığını da. Hatta camına bakın. Camı şöyle dışa doğru hafif bir taşmış. O da güzel olmuş. Hatta şimdi Hidromax'ler var. Hidromax'lerde mesela cam şöyle yukarı doğru mesela bir santim çıkıyor.